Merhabalar sevgili balık kardeşlerim. Kanala hoş geldiniz. Bugün burada <laughs> balığın hikayesini yazmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ee, bu yorumlar arkadaşlar zamansız ve açık niyet. İstediğiniz herhangi bir şey, herhangi bir durum, herhangi bir mesele için dinleyebilirsiniz. Ee, son olarak sesim için özür diliyorum. Hala gripim. Ee, çok da sesi açmadan ve çok kulağınıza sokmadan dinlerseniz sevinirim. Çünkü hapşurmayacağımın, aksırıp tıksırmayacağımın garantisini veremiyorum ya da öksürük krizine girmeyeceğim. Hemen o esnada mikrofonu kapatamayabilirim. Kulaklarınıza <laughs> zarar vermek istemem. Dedikten sonra bir de genel kart seçemedim. Ne oluyor burada? Gel. <laughs> Yani gerçekten ne alaka? <laughs> Ne alaka ya? Tadım kaçtı. Şimdi. Ha, tamam. Tamam. Çok özür diliyorum. Sizden değil. <laughs> Sezgilerimden özür diliyorum. Şimdi. Ee, of balık çok sinirlenmiş. Çok sinirlenmiş. Yani balık şu enerjide çıkıyorsa çok sinirlenmiştir. Ee, siniri belki de haklı bir sinir. Şimdi burada bir küslük muhabbeti var. Balık birine küsmüş ya da birileriyle küsmüş ya da birilerini silmiş ya da birilerinin üstünü çizmiş gibi gözüküyor. Um, ve bu kişi ya da kişiler, durumunuza göre alın. Balıkla çok konuşmak istiyor gözüküyor. Çok yani şu Messenger of Air kartı benim için böyle iletişim kurmak o kadar istemek ki böyle karnına ağrılar girmek kartı. Ve Four of Earth'le burada belki bir hani barış dalı uzatmak, zeytin dalı, barış dalı ne ya? Zeytin dalı uzatmak arzusu var ama sadece zeytin dalı değil. Burada kadın bir güveyi uzatıyor. Yani güve ölmüş, gitmiş şeyler ve gizlenmiş, saklanmış durumlarla alakalıdır. Ama aynı zamanda ilk etapta, ilk bakıldığında değeri anlaşılamamış şeylerle alakalıdır. Şimdi ya burada çok klasik bir şey hikayesi var. Karşı taraf balığın kıymetini anlayamamış gözüküyor. Anlayamamış, öngörememiş yani. Gerçekten öngörememiş. Balık, balığın onun hayatında sağlayabileceği değişim dönüşüm, Yani şöyle anlatayım. Direkt metaforlar üzerinden gidelim. Mesela herkes kelebek sever. Herkes kelebek sever. Herkes kelebeklerin peşinden koşturur falan filan. Fakat aslında kelebeklere taş çıkaracak güzellikte, karmaşıklıkta, renk cümbüşünde, tırtıl halinden tutun, hani kanatlanma noktasına gelene kadar efsane güveler vardır. Ve güve çok daha derin bir hayvandır kelebeğe göre. Şimdi bu karşıdaki kişi, balığın karşısındaki kişi ya da kişiler, kelebeklerin peşinden koşmuş gibiler. Çok yüzeysel, gözünün önünde zaten orta yerde duran, anlatabiliyor muyum? Aa, ve bir günlük can, canı olan şeylerin peşinde koşup güve kardeşimiz balığın <laughs> derinliğini ve değerini anlayamamış gibiler. Ya işte. Ve şimdi de çok konuşmak istiyor gözüküyorlar. Çok yaklaşmak istiyor gözüküyorlar. Aa, dışarıdan pek öyle durmuyor olsalar da, daha doğrusu daha önce pek öyle değillerse bile. Çünkü Ten of Earth'le daha öncesinde çok daha böyle hani kendilerini bir şey zannediyorlarmış. Kendileri çok sağlam yerde. Kendilerinin bir şeye ihtiyacı yok ki. Kendilerine alakası var falan gibi bir enerjileri var. Fakat şimdi kafa karışık. Ondan sonra etraflarıyla ilgilenemiyor gözüküyorlar. Sadece balığa bakıyor buradaki karakter. Anlatabiliyor muyum? Etrafta bir sürü konuşan, vıdı vıdı eden var ama onların hiçbir anlamı yok bu karakter için. Kelebeklerin esprisi kaçmış özetle. Ve bu kişi balığa bakıyor. Balıkla konuşmak istiyor. Balığın da enerji toprak, hava ağırlıklı. Ve bu iyi bir enerji değil. Yani bir balık girdiğinde iyi bir enerji değil. Bu şey yani benim için bittin. Şimdi dikkatimi çekti. Burada güve güve diyorduk. Bakın kadın da omzunda güve var. Bu işte balık, Queen of Earth. Kendi değerini bilen, böyle kendi değerini anlamış ve burnunun ucuyla dönüp karşı tarafa bakıp şey diyor. Sen kimsin ya? Sen kim köpek? De beni. Hani ben sana Four of Fire'la ben sana alanımı açacağım. Seni buyur edeceğim. Sen beni beğenmeyip kelebeğe gideceksin. Sen kim köpek <laughs> diye. Yükselmiş gözüküyor çok. Burada başka şeyler de var ama önce şurayı bitireceğim. Ee, şimdi bu kartı gördüğümde neden az önce ne alakalı dedim? Çünkü bu kart çok bu tema için osuruk bir kart. Çok pardon ama e, tılsım yedilisi kartı. Yetersiz yani. Dolayısıyla şöyle bir şey düşünüyorum. Bu kişi belki gelip hemen söylemek istediği şeyleri söylemiyor ya da aslında ne kadar içten içe pişman olduğunu vesaireyi, ne kadar balıkla iletişim kurmak istediğini bilmem ne söylemiyor. Ama Four of Earth'le burada da çünkü bir şey veriyor ya, tılsım yedilisi de zaten emek vermek, bir şeyleri yetiştirmekle alakalı. Belki balığa bir şey veriyordur. Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Ama balık ona dönüp şey yapıyor böyle. Bu ne ya? Bu mu yani? <laughs> Hani yani bunun bunu böyle bir şey bana vereceğim ve ben aa tabii o zaman falan mı diyeceğim zannettin? Yani şaka mısın? Falan diyen. Yani şöyle bir şey, bu kişinin barışmak için belki tekrar iletişim kurmak için balığa verdiği şey, orada somut bir şey veriliyor. Konuşmak gibi değil, özür gibi değil. Hediye vermek gibi mesela ya da senin için şunu yaptım demek gibi ya da şunu da ben hallettim yaptım. Yani emek falan içeren bir şey. Ee, ya da mesela geliyor diyelim ki balığı görmeye geliyor. Her neyse. Yani emekli bir şey var orada. Söylenen bir şeyden ziyade. Bu balığı daha da sinir ediyor gözüküyor. Daha da sinirlendiriyor. Yani böyle bu mu yani? Yani sen şimdi bunu <laughs> verdin diye bu saçma sapan doğru düzgün çiçek bile açmamış. Bu saçma sapan dalı verdin diye şimdi. Benim bundan etkileniyor mu olmam lazım? <laughs> Diyen sinir bir enerjisi var balığın. Şimdi burası böyle, bu ilişkiyle alakalı durum böyle ama başka şeyler de var orada. King of Water ve Nine of Water'a gelelim. Burası önemli. Balığın bu kadar sert, bu kadar acımasız ve bu kadar kapalı bir biçimde karşı tarafa tepki veriyor olmasının sebebi aslında sadece karşı tarafa kızmış olması ya da karşı tarafın onun kıymetini, değerini anlamamış olması değil. Normalde balık çok çabuk affedebilen bir burçtur. Yani bütün zodyak arasında en kolay, en çabuk affeden, niye atfeden demeye çalışıyorum sürekli hiç bilmiyorum. Affeden balıktır mesela. Yani büyütmemeye daha olayları meyyaldir. Ama hiç burada bir esneme yok. Hiç. Sebebi şu. King of Water benim için bu destede Tanrı'nın eli kartı. Pardon arkadaşlar, bir şey içtim. Öksürmeye başlayacağım yoksa. Ee, Tanrı'nın eli kartı benim için. Dolayısıyla balık daha önemli. Tanrı'nın eliyle ona verilmiş gibi bir kurtuluş, bir aydınlanma, bir derinlik, bir kendini adayabileceği bir şey. Başka bir ilişki değil. Eğer bu bir ilişkiyse. İşse bir başka iş değil o. Kendini kaptırabileceği yeni bir şey bulmuş gözüküyor. Nine of Water'la da böyle o şey onun içini besliyor yani. İçini dolduruyor. Öyle söyleyeyim. Gittiği şey o balığın. Yani balık şu an başka bir şey bulduğu için çok rahat bu tarafa <laughs> sana mı kaldım salak çekebiliyor tabiri caizse. Ama o bir başka insan değil. Onu söyleyeyim yani bu böyle birini bulmak gibi değil. Ee, dünyevi bir şey değil, manevi bir şey o. Manevi bir tatmin, manevi bir yol, manevi bir bağ, manevi bir ilişki, belki sezgileriyle ilişki, belki ne bileyim inanıyorsanız öyle şeylere, rehberlerle ilişki, belki Tanrı'yla bir ilişki. Dolayısıyla şunu demeye çalışıyorum, bu tavrı destekliyorum. Yani şu anlamda destekliyorum.
Belki normalde şöyle denebilir. Hatta birileri gelip bu arada baş, balığa, başak nereden çıktı? Balığa şunu da diyebilir. Ya balık uzatma. Mesela burada başka insanlar da var gibi gözüküyor ya. Uzatma bak o da anladı hatasını. Tamam çok zayıf bir çıkış yapmış olabilir. Toparlar zaman içerisinde açılır. Kestirip atma hemen diyebilir. İlk defa şunu diyeceğim. Normalde ben de böyle konularda böyle diyen bir insanım. Yalan. <laughs> Ben hep bırak ya diyen taraf. Öyle bir arkadaşımla. Sorun anlatıyor insanlar. Şey diyorum boşa. <laughs> Ayrıl. Neyse. Ee, normalde şey denebilir hakikaten. Balık niye uzatıyorsun, niye bu kadar sert tepki koyuyorsun denebilir ama bu durumda denmemeli. Neden? Çünkü eğer balık buradaki herhangi bir insan, bir iş ve basit ve dünyevi bir şeye dönerse o içsel tatmini yakalayamayacak. Orada çok daha büyük bir şey bulmuş gibi. Böyle şey gibi yani. Hani dini bir ayine, ritüele katılırsınız, ruhunuz açılır. Bir kitap okursunuz, dünyanız değişir. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir içsel ve ruhsal ve tatmin eden, böyle çok derinleri tatmin eden bir şey. Ee, onun bırakılması, pardon hapşuracağım. Onun bırakılması doğru olmaz şu an. Dolayısıyla belki evet buraya belki bir süre daha sırt dönmekte fayda var. O şeyi bırakmamak için. Çünkü o o çok daha önemli. O çok daha tatmin edecek. O çok daha derinde bir yere oturan, çok daha besleyici, çok daha arka planı olan bir şey. Bu şey de olabilir. Manevi, spiritüel falan dedim ama bir hedef için balığın kendini adaması da olabilir. Ya örnek vereyim. Balığın bir ilişkisi vardır. İlişkisinde karşı taraf yamuk yapmıştır tırnak içinde. Balık da ona sırtını dönmüştür. O esnada kendisi için bir şey yapmaya karar vermiştir. Bir yola, bir hedefe, bir eğitime, bir işe başlamıştır. Şimdi tekrar kendi hedefini bırakıp bu ilişkiye dönmesi iyi bir şey olmaz. Çünkü kendini hep kenara koymuş oluyor, anlatabiliyor muyum? O ona lazım. Biraz burada bencillik ya da kendini önemseme ya da kendini öncelikleme e, iyidir. İyidir yani. Evet. Sevgili balık kardeşlerim. Açılım bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.